Denizcilik sektörünün çatı kuruluşu olan İMEAK Deniz Ticaret Odası, sektör derneklerinin yeni seçilen yönetimlerine hayırlı olsun ziyaretlerine devam ediyor. Geçtiğimiz yirmi beş Ekim Pazartesi günü altı dernek ziyareti gerçekleştiren İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, bir Kasım Pazartesi günü de Başkan Yardımcısı Şadan Kaptanoğlu'yla Türk Uzak Yol Gemi Kaptanları Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette yeniden başkan seçilen Kaptan Arif Bostan ve yönetimine hayırlı olsun dileklerinde bulundular.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine böyle bir ziyarette bulundukları için. Onore olduk. Ee, her zaman birlikte hareket etmeyi bundan önceki dönemde de e, görev bildik. E, bu şekilde devam edeceğiz. Deniz Ticaret Odası'yla birlikte e, çalışmalarımıza e, devam edeceğiz hep birlikte. Tamer Başkan'ın destekleriyle de daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte.
İnşallah. Arif Kaptan ve yönetimi ikinci döneme başladılar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzde çözmemiz gereken birkaç tane önemli konu var. İnşallah bu dönemde onları e, birlikte işbirliğiyle çözeceğiz.
Türk Uzak Yol Gemi Kaptanları Derneği ziyaretinin ardından da İTÜ Denizcilik Fakültesi Mezunlar Derneği defamed ziyaret edildi. Burada da Defamed'in yeni başkanı Ufuk Teker ve yönetimiyle bir araya gelindi. Ziyarette Ufuk Teker, Başkan Kıran'a günün anısına plaket takdim etti.
Çatı örgütümüz olan Deniz Ticaret Odası'nın bize yapmış olduğu bu ziyaretten e, ziyadesiyle mutlu olduk. Öncelikle onu söylemek isterim. E, Denizcilik Yüksekokulu'nun Mezunlar Derneği olan İTÜ Defamed'in e, başkanlığına yeni yönetim olarak e, geçmiş bulunuyoruz. E, ilerleyen dönemde e, mezunlarımıza e, hem öğrencilerden başlayarak mezunlarımıza en iyi şekilde hizmet vermeye çalışacağız. Bu konuda da Deniz Ticaret Odası ile her daim e, birlikte hareket edeceğimiz konusunu e, başkanımla beraber konuşma fırsatı bulduk.
Hayırlı olsun diyoruz yeni yönetime. E, zaten var olan iyi ilişkilerimizin, kapsamlı ilişkilerimizin bu dönemde de artarak e, devam etmesi temennisiyle hayırlı uğurlu olsun diyoruz.